Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Instagram, ay pardon Instagram diyorum. Mobilden yani telefondan para kazanma arkadaşlar, yüzde yüz gerçek arkadaşlar para kazanma yöntemi göstereceğim. Bir sürü site var bu konuda biliyorsunuz. Ee, yani çoğu yalan atıyor. Reklam izleyerek, bilmiyorum kendine abone ederek falan bir sürü şey var arkadaşlar. Yani yapıyorsunuz yapıyorsunuz, bayağı vakit geçiriyorsunuz, günlerinizi harcıyorsunuz, saatler gidiyor boş boş arkadaşlar. Ama sonucunda puan veriyor, bakiye dönüştürüyorsunuz. Paranızı hesabınıza çekseniz bile göndermiyorlar. Bugün sizlere de bir site var arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Sizlere onu göstereceğim. Yani yüzde yüz ödeme yapıyor. Link kısaltma, T R link kısaltma belki duymuşsunuzdur. Ee, videolarda izlemişsinizdir. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hadi e, videoya geçmeden önce de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu konuda bu tarz veya bir sürü içerik videoları çekiyorum arkadaşlar. Hani bana destek çıkarak yardımcım olursunuz. Ee, like atmayı da unutmayın. Haydi hemen videonun e, para kazanmanın yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, e, site, ay pardon site diyorum. E, site bende var. Kontrol paneli. Ben size açıklamalarda linki vereceğim arkadaşlar. Direkt oradan tıklayabilirsiniz. E, T R link arkadaşlar. Bugünkü kazanç sıfır. Ben size size tanıtayım siteyi. Buradan üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Linkler. Mesela linklerden başlayalım size. Burada sizin arkadaşlar kısalttığınız linkler. Bakın. Hepsi görüyorsunuz. Kısalttığınız linkler şurada gözüküyor. İstatistikler arkadaşlar. İstatistiklerde dünkü tıklamalar arkadaşlar. Burada da C P M var. Görüyorsunuz, ben altını çizeyim. C P M. Arkadaşlar o size bin tıklama başına vereceği para arkadaşlar. bin tıklamaya bazen yirmi beş T L, bazen on sekiz T L veriyor. Değişiyor arkadaşlar. Ee, o ve anlık ziyaretçi arkadaşlar. Yani şu an mesela o dakika içerisinde linkinize tıklayan kişileri gösteriyor. Kaç kişiyse arkadaşlar. Ve günlük kazancınız arkadaşlar. Bu üç yeri anladığınız dört yeri. Ee, geliyoruz buradan örnek nokta com'a. Kısalt linkimiz. Linki kısaltacağımız yer arkadaşlar. Ben hemen bir link gel, gel, alıyorum geliyorum arkadaşlar kendi kanalımdan. Ee, hemen kendi kanalıma tıklıyorum arkadaşlar. Kanalınız. Mesela hangi videomun linkini alayım?
Şu videomun linkini alayım arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar üç nokta tıklıyoruz. İstediğiniz tabi şey linkini alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar pardon paylaşa tıklıyorum. Bağlantıyı kopyala diyorum. Hemen buradan çıkıyorum. Siteye geliyorum. Arkadaşlar linkimi şuraya yapıştırıyorum. Kısalta basıyorum. Pardon kısaltayım. Takma ad yapmanıza gerek yok, yapabilirsiniz, fark etmez ama yapmayın. Mesela kategori ne arkadaşlar? Film, dizi, spor ve e, oyun veya indirme, yetişkin tavsiye etmem. Diğere tıklıyorum, YouTube'tur benimki. T, standart kısaltma arkadaşlar. Size dedim ya bin tıklamaya on sekiz T L, yani bir tıklamaya kuruş falan veriyor bir tıklama başına. Bir de beş T L var arkadaşlar. Bir tıklama bir tıklama beş T L arkadaşlar. Ama bağlantıyı mesela YouTube linkini kısalttım. Kimse o linke ulaşamıyor arkadaşlar. O videoya kimse ulaşamıyor. Yani bu da kötü yani. Karşı taraf için kötü yani. Bir daha mesela güven kalmaz arkadaşlar. Onun için ben size standart linki tavsiye ederim. Ondan sonra standartı bastıktan sonra kısalta basıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk kısaltıyorsanız biraz geç kısaltabilir. Onun için şey yapmayın. Bakın kısaltılmış olan yeşil olan e, H T T P S I L V. Buradan buna tıklayarak değiştirebilirsiniz ismi mesela. Git izle, index. Mesela uzun versiyon. Uzun versiyonu tıkladım. Mesela linkim uzun versiyon oldu. Mesela şunu sonra kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Ben şimdi oraya da geleceğim. İlk önce size tam tanıtayım. Ee, sitedeki bakayım arkadaşlar. Benim şu an yapamadığım için, link, kimse linki tıklatamadığım için de param yok. sıfır T L nokta sıfır kuruş nokta işte sıfır kuruş arkadaşlar. Referans da sıfır. Para çek falan. Burada arkadaşlar günlük istatistikler var altta. dokuz T L. Bakın U S D şurada U S D var. U S, dolar üzeri olarak çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar dolar olarak da sıfır nokta sıfır bir oluyor. T R'den para çekelim bir arkadaşlar. Bakalım. Bakın arkadaşlar. E, para çek. Bu ay Ekim. Hiçbir zaman görüyorsunuz çekememişim. Ödeme bekleyen bak hepsi aynı arkadaşlar. Ee, para çek şurada görüyorsunuz. Bir para çek arkadaşlar nasıl oluyor? Para çeke tıklıyorum. Bakın. Ee, onaylıyorum. Size göstereyim arkadaşlar. Herhalde limit arkadaşlar elli T L. Hesap, bu hesabınızda elli T L olmasa parayı çekemiyorsunuz. Yani e, toplam o dokuz, benim sıfır nokta dokuz kuruşum vardı ya. O elli T L olacak, çekebiliyorsunuz. E, para çekmeden önce de arkadaşlar diğer bakın üç nokta bakın üç nokta tıklıyoruz. Diğere tıklıyoruz. Arkadaşlar alttan Neresiydi? Şey var arkadaşlar. Bilgilerim. Bilgilerime tıklıyorsunuz. Bilgilerim, pardon, burayı şey yapacağım ben. Ee, I P yolu. Arkadaşlar bakın. Burada değil de ben hemen size açayım. Diğer güvenlik geliştirici I P referans I P topluluk kısalt. Burada arkadaşlar bir yerde zaten, pardon pardon, siteye şey olmadan önce arkadaşlar size e, ödeme şey, yöntemi eklemenizi istiyor. Yani banka kartınızın I B A N'ını falan istiyor. Zaten I B A N'ınız şey oldu mu para çeke basıyorsunuz. Muhammed ve Abdullah kişiye gönderiyor beş gün içerisinde. Anında da gönderebiliyor. E, onaylıyorum dedikten sonra zaten yapabiliyorsunuz. Oradan sonra etkinlik var arkadaşlar. Etkinlik ne derseniz kazanacak kişi sayısı. Mesela çekiliş falan oluyor herhalde. Ya da günlük çok kim tıklarsa birinci ödül falan, yüzüncü ödül görüyorsunuz. Burada daha detaylı yapabilirsiniz. Ee, başka raporlara bakalım arkadaşlar. Raporlarda gösterebileceğim bir şey yok. Bildirimler zaten şey normal. Görüyorsunuz arkadaşlar. Linkimi mesela az önce kısalttım. Kopyaladım. Arkadaşlar aramaya geliyorum. Yapıştırıyorum ve arıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt sizi buraya attı. Size zaten otomatiken şey yapıyor. Ee, devam et. beş saniye bekliyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Linke git diyoruz arkadaşlar. Bir geri basıyoruz. Tekrar linke git diyoruz. Ve direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi videoma attı. Ee, nedense on beş like dislike var. Onda beğeni. Arkadaşlar lütfen bunu yükseltelim. Ee, gördüğünüz arkadaşlar direkt linke attı bizi. Benim iki hesabım var. Yani güzel. Gerçek para eğer ki kazanmak istiyorsanız yüzde yüz paranız burada veriliyor. Ee, benim de göstereceğim buydu arkadaşlar. Mesela link nasıl tıklatabilirsiniz? Ee, her I P mesela az önce ben bir kere tıkladım ya. Bunu sadece günde bir kere yapabiliyorum. Yani bunu eğer ki günde kendi aynı telefon üzerinden iki üç kere yapsanız zaten bu öde ödeme de yapmaz size, sizi ban, ban, ban atar size arkadaşlar. Bunun için her I P adresinden bir kere tıklama hakkınız var ama günlük olarak. Ee, dediğim gibi bunu WhatsApp'tan arkadaşlar durum olarak veyahut mesajdan gönderebilirsiniz bana destek olarak. Instagram'da olabilir. Instagram'da olabilir tabi ama güven fazla yok insanlarda, tıklamazlar. Bir de YouTube'daki yorumların altına yapıştırabilirsiniz mutlaka o tavsiye. Mesela Bir hile çeken bir kanalın altına yapıştırabilirsiniz. Benim kanalımda da hile var. Arkadaşlar, tıklasa zaten size paranız geliyor her tıklama başına. Anlık gösterim falan var. Kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuz da buraya kadar da sitenin linki açıklama kısmında. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.